Osmanlı dönemi günlük yaşamından feyz alınması gereken on dört adeti sizler için derledik. Videomuzu izlerken ne kadar güzelmiş eski zamanlar diye iç çekeceğinizden hiç kuşkumuz yok. Gelin o birbirinden zarif adetlerimizi tekrar hatırlayalım. Eğer bir evin camında sarı çiçek varsa benim evimde hasta var. Ey satıcılar veya sokaktan geçenler, sakın yüksek sesle bağırıp rahatsız etmeyesiniz demekti. Eğer bir evin camında kırmızı çiçek varsa bu evde evlilik çağında bir kız vardır. Sokaktan geçen gençler, konuşmalarınıza dikkat edin. Ölçüsüz laflar kullanarak bu hanımefendiyi mahcup etmeyesiniz anlamına gelirdi. Osmanlı'da şehirler kurulurken nasıl ki bir suya taş attığınızda halkalar merkezden başlayarak yayılır, aynı şekilde önce bir mabet yapılır, ardından halka halka evler ve iş yerleri inşa edilirdi. Hayat geçiciydi ve yüzyıllar boyu bu evlere sahip olamazlardı. Evlerin duvarlarına Ya Malikül Mülk yazarlardı. Ey Allah'ım, bütün mülk senindir. Ben kapının bir kölesiyim. Her şey senden, benim aslında hiçbir şeyim yok manasına gelirdi. İnsanlarımız eskiden edeplerindeki inceliklerden ötürü ışığı yak demezlerdi. Çünkü yakmak olumsuz bir kelime olduğu için onun yerine ışığı uyandır denilirdi. Gece vakti yatacakları zamansa yine olumsuz bir cümle olmaması için lambayı söndür ya da mumu söndür demezlerdi. Lambayı dinlendir denilirdi. Kapı tokmağında Ya Fettah yazılıydı. Bu bütün kapalı kapıları açan ve sıkıntıları gideren anlamına geliyordu. Akşam eve sıkıntılı gelen bir baba bu yazıyı gördüğünde rahatlıyor ve sıkıntılarını kapıda bırakıyordu. Eskiden eve misafir geldiği zaman ev sahibi onların ayakkabılarının burunlarını dışarıya doğru değil de içeriye doğru baktırırdı. Böylece biz sizin misafirliğinizden çok hoşnut kaldık. Evimizi yeniden şereflendirmenizi bekleriz demek isterlerdi. Eve bir misafir geldiği zaman kahvenin yanında su ikram edilirdi. Misafir aç ise suyu, tok ise kahveyi alırdı. Eğer suyu almışsa ev sahibi bunu çok ince bir üslupla anlar, hemen sofrayı kurar ve misafirinin karnını doyururdu. Kapı tokmakları çift halkadan müteşekkildi. Bunlardan aslanbaşı motifli ve büyük olanı kalın, çiçek motifli ve küçük olanı da ince ses çıkarırdı. Eğer eve bir erkek misafir gelmişse kalın sesli tokmağı tıklatır, içerideki ev sahibi gelenin beyefendi olduğunu anlar, kapıyı evin beyi açardı.
Bey yoksa mahremiyete uygun olarak kapı açılırdı. İnce sesli tokmağın sesi duyulmuşsa gelinin bir hanım olduğu anlaşılır ve kapıyı evin hanımı açardı. Osmanlı insanları kurduğu vakıflarla sadece insanları değil hayvanları da düşünmüştür. Kuşlar için kurulan vakıflar özel izlenimler sonucunda oluşturulmuştur. Uçuş rotalarında yaralanıp düşmeleri halinde onların tedavisini yaparak sürüsüne yetiştirmek üzere çalışmalar yapan Göçmen Kuşlar Vakfı, kışın kar ve buzdan yerlerde yiyecek bulamayan kuşların ölmemesi için buz ve kar üzerine yiyecek bırakan Darı Vakfı gibi vakıflar kurulmuştur. Evde çocuklar dahil kimse ayakta yemek yemezdi. Önce eller yıkanır, sofraya birlikte oturulur, evin en büyüğü başlamadan yemeğe kimse başlamazdı. Büyük anne veya büyük baba yemeğe başlarken herkesin hatırlaması için besmeleyi yüksek sesle çeker, sofradan kalkılırken hayırların fethi, şerlerin defi için Fatiha suresi okunurdu. Osmanlı kültüründe bir incelik örneği olarak çarşıya inerken veya eve dönerken büyüklere hürmet saadetinde bir yaşlı zatın yanından geçip gidilmezdi. Ancak onun "geç oğlum ben yavaş yürüyorum" deyip müsaade etmesinden sonra gidilirdi. Mahallede birisi öldüğünde cenaze evine ilk önce kıble istikametindeki komşusundan olmak üzere bir hafta on gün yemek yollanır, kimse onlara işittirecek tarzda gülüp eğlenmezdi. Böylece komşunun acısına ortak olunurdu. Sadaka taşları, taş bloklardan oluşan, genellikle cami veya türbe köşelerinde bulunan bu taşlar Osmanlı'da sosyal dayanışmanın bir parçasıydı ve fakirlerin umut kapısıydı. Fakirler dilenmekten, zengin riya ve gösterişten çekindiği için sadakalarını bu taşlara koyar, fakir de gece vakti gelip ihtiyacı kadarını buradan alıp geriye kalanını kendisi gibi bir başka fakire bırakırdı.